2021 yılı kilitli parke taşı döşeme çalışmalarına start verildi. Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde 2021 yılı kilitli parke taşı döşeme çalışmalarına start verildi. Ergani İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Abdülselam Öztürk'ün talimatlarıyla hazırlanan Kırsal Mahallelerde Kilitli Parke Taşı Döşeme Projesi ile 60 kırsal mahallede 145 bin metrekarelik alan kilitli parke ile döşenecek. Ergani Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Abdülselam Öztürk'ün göreve geldiği günden itibaren, 2020 yılında 23 kırsal mahallede meydan, sokak, mezarlık yolları, okul bahçesi, cami ve taziye evi çevresi gibi 150 bin metrekarelik alan kilitli parke taşı döşenerek vatandaşların hizmetine sunuldu. Kilitli parke taşı döşeme çalışmalarının tamamlanması ile 2020-2021 yıllarında 83 kırsal mahallede toplam 295 bin metrekarelik alan mahalle sakinleri için sorunsuz ve kullanışlı hale gelecek. Ceylan Karavil Park AVM ziyaretçileri sinema ile buluştu. Bünyesinde barındırdığı ulusal ve uluslararası markalarla, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük alışveriş merkezi olan Ceylan Karavil Park AVM, normalleşme adımları çerçevesinde ziyaretçilerini bugün itibariyle sinema salonlarıyla buluşturmaya başladı. Karavil Grup ve Ceylan Grup ortaklığında hayata geçen, kiralama ve yönetimi ENS Danışmanlık tarafından yapılan bölgenin buluşma noktası haline gelerek ve her yıl milyonlarca ziyaretçiyi memnuniyetle ağırlayan Ceylan Karavil Park AVM, normalleşme döneminde birbirinden farklı etkinliklerle ve kültürel, sanatsal alanlarda deneyimleri ziyaretçilerine sunarak Diyarbakır ve bölgenin çekim noktası olmaya devam ediyor. Bugünden itibaren ise sinema severleri uzun bir aradan sonra filmlerle yeniden buluşturan Ceylan Karavil Park AVM'de gün boyu belirlenen salonlarda ücretsiz sinema keyfine ulaşma şansı tanıdı. Sinemalarının uzun bir aradan sonra tekrar bugün faaliyete geçmesinin mutluluğunu yaşayan Ceylan Karavil Park AVM yetkilileri, mutluluklarına ortak olmak için tüm bölge halkını sinemalarına davet ediyor. Dişli'de randevusuz yerinde aşı uygulaması. Diyarbakır Şehirlerarası Terminal İşletmelerinde, Dişli, Kayapınar İlçe Sağlık Müdürlüğü mobil aşı ekipleri tarafından vatandaşlara randevusuz aşı yapılıyor. Kayapınar İlçe Sağlık Müdürlüğü, kentte randevu sistemi ile aşı yapmaya devam ederken, vatandaşlara kolaylık sağlamak için şehirler arası terminal işletmelerinde, Dişli'de randevusuz COVID-19 aşısı uygulaması başlattı. Büyükşehir Belediyesi personeli otogarda uygulamayla ilgili vatandaşlar bilgilendirilerek aşıya davet ediyor. Görevli sağlık personelleri de bir yandan vatandaşları aşı olmaya teşvik ederken, diğer yandan da başvuran vatandaşlara aşılama yapıyor. Aşı olmak isteyen vatandaşlar, otogar çalışanları ve otobüs şoförleri onay formu düzenlenerek sisteme girişleri yapıldıktan sonra Sinovac ya da BioNTech aşılarından herhangi birini olabiliyor. Vatandaşlardan aşıdan sonra bir süre istirahat etmeleri isteniyor.
Okut onu. Al. Şeyinki tamamdır.
Bu altıncı, buraya altı yazalım.
Diyarbakır AFAD Gönüllülerine Eğitim Seferberliği. Diyarbakır'da İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD tarafından AFAD Gönüllüleri için Bağlar İlçe Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde açılan kurs devam ediyor. Diyarbakır AFAD Gönüllüleri için Bağlar İlçe Halk Eğitim Merkezi'nde açılan ilk yardım kursu için her hafta bir grup eğitime katılırken, haftada 3 gün süren ilk yardım eğitimi veriliyor. Kursa AFAD Diyarbakır gönüllüleri katılırken, ilk yardım eğitim derslerini veren eğitmen Sedriye Gümüş, AFAD Diyarbakır gönüllülerimiz tarafından talep edilen eğitim ile gönüllülerimiz, kendilerini hazırlayıp donanımlı olduktan sonra hem kendilerine hem de olası afet ve acil durumlarında bulundukları çevreye faydalı olmak adına derslerimize katılıyor. Diyarbakır AFAD İl Müdürü İlami Çakmak'ın memnuniyetle desteklediği kursumuz devam edecektir. Bu konuda emek veren herkese ve Bağlar Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne teşekkür ederim, dedi.
Diyarbakır'da dereye atlayan koyunu 500 koyun takip etti, 36 koyun telef oldu. Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde ırmağa atlayan sürüdeki 500 koyundan 36'sı telef oldu. O anlar cep telefonu kameralarına yansıdı. Diyarbakır'ın Bismil ilçesi Uğurlu köyünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 500 koyun ile çobanlar otlatmaya çıktı. Su bölgesinde otlayan sürüdeki bir koyun 1,5 metrelik ırmağa atlayınca sürüdeki 499 koyun da peşinden gitti. Peş peşe 1,5 metre yükseklikteki atlayan koyunlar birbirini ezdi, 36 koyun telef oldu. Koyun sahiplerinden Kutbettin Çorapçı, bu yıl yaşanan kuraklık nedeniyle bölgede birçok su kaynağının kuruduğunu, bundan kaynaklı hayvanları suyun olduğu bölgeye götürdüklerini, su içmek isteyen koyunların birbirini ezdiğini, hayvanların kurtarmak isteyen Çorapçı, 500 hayvandan 36 tanesinin ezilerek telef olduğunu, gerisini kurtardığını kaydetti. Çorapçı, Olay esnasında ben çoban ve bir arkadaşla biz 3 kişi o esnada tüm hayvanlar telef olmasın diye geriden gelen hayvanlarının önünü kestik, böylelikle hayvanların büyük bir kısmını sürünün peşine gitmesini engelledik. Hayvanları durduktan sonra kanalda üst üste binmiş hayvanları tek tek yukarıya çıkartarak hayata kalanları kurtarmaya çalıştık. Yaptığımız tüm müdahaleye rağmen 36 hayvanımız telef oldu. Hayvanlar için ise çok az akan küçük akıntı su kaynaklarının için yetkililerden talebimiz o küçük akan su kaynaklarının kepçeyle önünü kesip suyun birikilmesi ve hayvanlarımızın suya kavuşmasını istiyoruz, yetkililerden yardım istiyoruz, dedi.
Diyarbakır'da sağlık çalışanları sorunlarını tiyatro yoluyla anlattı. Diyarbakır Özel Bover Hastanesi çalışanları, sağlık çalışanlarının uğradığı şiddeti ve çalışma şartlarını vatandaşa tiyatro yoluyla anlattı. Diyarbakır'ın Merkez Yenişehir ilçesinde bulunan Orhan Asena Devlet Tiyatro Salonu'nda sahnelenen Sağlık Olsun adlı tiyatro gösteriminde sağlık çalışanları hem güldürüp hem de düşündürürken, çok sayıda vatandaşın izlediği tiyatro gösterimi büyük bir beğeni topladı. Amaçlarının sağlık çalışanlarının çalışma şartlarını tiyatro yoluyla vatandaşlara anlatmak olduğunu belirten Özel Bover Hastanesi Tanıtım ve Pazarlama Sorumlusu Taner Subaşı, amacımız, sağlık çalışanlarının çalışma şartlarını gösterebilmek ve zor şartlarda nasıl çalıştıklarını insanlara iletebilmek. Gelen tüm seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Sanatsal aktivitelerimize bu tarz destekleri veren CEO'muz Hasan Aype'de çok teşekkür ediyorum, dedi. Oyunumuza çok büyük bir talep vardı. Özel Bover Hastanesi Otelcilik Hizmetleri Sorumlusu Zeliha Tural, bugün sağlık çalışanlarının yaşadıkları sıkıntıları dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Umarım yeteri kadar anlaşılabilmişizdir. Biz sağlık çalışanların tek derdi anlaşılabilmektir. Çok büyük bir talep vardı oyunumuza ve gelen herkes ile hastanemize çok teşekkür ediyorum, diye konuştu. Vatandaşların sağlık çalışanlarını anlayabilmelerini istiyoruz. Özel Bover Hastanesi Ameliyathane Destek Personeli Miraç Araç Sancar'da, amacımız, hastanede çektiğimiz sıkıntıları ve sağlık çalışanlarının uğradığı şiddeti tiyatro yoluyla vatandaşlarımıza aktarabilmek ve derdimizi bu yolla anlatabilmektir. Başarılı olduğumuza inanıyorum. Vatandaşlara da çağrım, vatandaşlarımız hastanelere geldikleri zaman sağlık çalışanlarını anlayabilmelerini istiyoruz, şeklinde konuştu. Yapılan açıklamaların ardından tiyatro gösteriminde rol alan Özel Bover Hastanesi çalışanları toplu hatıra fotoğrafı çekmesiyle etkinlik son buldu.
Diyarbakır'daki otobüs yangınında sürücünün dikkati faciayı önlemiş. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ait yolcu otobüsündeki yangında şoförün dikkatinin olası bir faciayı önlediği ortaya çıktı. Otobüsün bazı elektronik fonksiyonlarının çalışmadığını gören sürücünün, yolcuları tahliye ederek büyük bir faciayı önlemesi güvenlik kamerasına yansıdı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ait yolcu otobüsündeki yangında şoförün dikkati olası bir faciayı önlediği ortaya çıktı.
Diyarbakır'da Dicle Üniversitesi ile Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi arasında SÖ2 hattında toplu taşıma hizmeti veren Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ait 21 BS 758 plakalı yolcu otobüsünün bazı fonksiyonlarının çalışmadığını fark eden şoför Mahmut Sincar, içerisinde 45 yolcunun bulunduğu otobüsü Elazığ Caddesi Üçkuyu Araştırma Kavşağı'nda durdurdu. Otobüsteki yolcuların araçtan tahliye edilmesinin hemen ardından motor bölümü alev alan otobüs yanmaya başladı. Kısa sürede otobüsün büyük bir bölümünü saran alevler, olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürdü. Yolcu otobüsü kullanılamaz hale gelirken, şoförün dikkati olası bir faciayı önlediği ortaya çıktı. Yaşanan o anlar otobüs içerisindeki güvenlik kamerasına saniye saniye yansırken, meydana gelen olayla ilgili Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından idari soruşturma başlatıldı. Yapılacak soruşturmanın ardından tespit davası açılacağı belirtildi. Diyarbakır'ın tescilli karpuzunda hasat zamanı. Diyarbakır'ın Dicle Nehri bölgesinde çakıllı ve kumlu arazide güvercin gübresi verilerek yetiştirilen, ağırlığı nedeniyle geçmişte develerle taşınan Diyarbakır karpuzunun hasadı başladı. Aroması ve suyu ile gözleri kamaştıran Diyarbakır karpuzu, geçen yıl dönümü 8 ton gelirken bu yıl 11 tona ulaştı. Diyarbakır'ın tarımsal üretimdeki en önemli ürünleri arasında yer alan karpuz 130 bin dekar alanda üretilerek hem Türkiye'nin dört bir yanına hem de birçok ülkeye siparişle gönderiliyor. Diyarbakır Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Ertan Atalar, Diyarbakır'da karpuz hasadının başladığını ve karpuz yetiştiriciliği önemli bir alanda gerçekleştirildiğini söyledi. Karpuz hasadında 145 bin ton üzerinden bir rekolte gerçekleşmesi bekliyoruz. Atalar, dünyaca ünlü olan bu karpuz Diyarbakır'da iki çeşit halinde yetiştirilmektedir. Biri Diyarbakır çeşitleri dediğimiz yerel, diğeri ise ticari olarak dediğimizdir. Şu an ticari olan karpuzların 250 dekarlık bir alanda hasadı yapılan tarladayız. Ortalama 8 ton üzerinden dekar başına bir verim gerçekleştirilmektedir. Yaklaşık ilimizde 130 bin dekar civarında karpuz ekim dikimi gerçekleştirildi. Yaklaşık 8 ton üzerinden hesapladığımız zaman ortalama 145 bin ton üzerinden bir rekolte gerçekleşmesi bekliyoruz, dedi. Kavun hasadında 53 bin ton rekolte bekliyoruz. Kavun yetiştiriciliğinde 18 bin dekarın üzerinde ekim dikim alanında yetiştirildiğini aktaran Atalar, kavun hasadında 53 bin ton rekolte bekliyoruz. Diyarbakır karpuz ve kavun yetiştiriciliği önemli bir yere sahip. Türkiye'nin ilk beşi arasındayız karpuz yetiştiriciliğinde üretim bakımında. Gittikçe bunu geliştirmeye çalışıyoruz. Teknik anlamda usulüne uygun olarak yetiştiricilik yapılmaktadır. Damla sulama sistemleri olmak üzere her şey kurallarına uygun teknik olarak doğru şekilde yapılmaktadır. Verimlerde iyi. Diyarbakır'ın yerli tohumu dediğimiz binlerce yıldan beri tarımı gerçekleştirilen sürme çeşidinde özel olarak Dicle Nehri kenarındaki kumsal alanlarda geleneksel bir metotlarla yıllardan beri atadan gelen yöntemle babadan oğula üreticilik yapan üreticilerimiz var. Bu değere sahip çıkıyorlar.
O sayede Diyarbakır'ın karpuz çeşitleri de varlığını devam ettiriyor. Bu yıl Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi karpuz üreticilerine yönelik olarak geleneksel yapılan karpuz üreticilerine fide, gübre ve ilaç desteği sağladı. Bir nebze de olsa masrafların bir kısmını karşılayarak çiftçiyi rahatlattı, diye konuştu. Ekspertiz uzmanları uyardı: sıfır araç alanlar dikkat! Ekspertiz uzmanı Tarık Aydın vatandaşların sıfır araç alırken mağduriyet yaşanmaması için TSE onaylı ekspertiz raporunu almaları gerektiğini söyledi. Diyarbakır'da bir kurumsal ekspertiz uzmanı Tarık Aydın, vatandaşları sıfır araç alırken ekspertiz yapmaları konusunda uyardı. Gemi veya tır sevkiyatında sürtme çarpma gibi problemlerin yer aldığı sıfır araçlar, gizli kusur olarak onarımı yapılarak satışa sunuluyor. Son günlerde şikayetlerin arttığı bu durumla ilgili sıfır araçlara da ekspertiz yapılması ve merdiven altı olmayan TSE ile anlaşmalı kurumsal ekspertizlerde yapılması dahilinde mağduriyetin giderildiği açıklayan Aydın, araçlarda yaşanan problemleri sıraladı. Aydın, sıfır araç bayiden çıkış yaptığı zaman vatandaşlar ekspertiz yapmadan o şekilde alıyor. Tüketici bu konuda çok mağdur, araç alıp üzerinde zaman geçtikten sonra gelip test ettiğimizde, boya, hata, elektrik ve motor aksamında sıkıntılar çıkıyor. Sıfır araç geldiğinde gemilereler ya da tırlarla getirildiğinde indir bindir durumu olduğunda bir yere çarpma veya sürtmede bayi bunu boyatıp satabiliyor. Tüketici de bunun farkında değil, aldığı zaman aracın ekspertizi yapmadan netice olarak yetkili bayi olduğu için güveniyor, belli bir zaman sonra tüketici aracını sattığı zaman bu konuda mağduriyet yaşıyor. Tüketici sıfır araç aldıklarında TSE'ye uygun kurumsal ekspertizlerde baktırmalarını öneriyoruz, mağduriyet yaşamama adına. Şikayetler arttığı için insanlar genel olarak mağdur. Mağduriyetleri gidermek adına ekspertiz yapmalarını öneriyoruz. Ne yazık ki birçok ekspertiz var fakat TSE belgesi olmayanlar da var, merdiven altı dediğimiz. TSE belgesi olmayanlarda yapılan ekspertizlerde mağduriyet yaşanıyor, fakat kurumsal TSE ile anlaşmalı yerlerde mağduriyet yaşanmadan sıkıntıları çözülüyor. Sıfır araç alırken kesinlikle ekspertiz yapmalarını öneriyoruz mağduriyet yaşanmamaları adına, dedi. Gökhan Meral Diyarbakırspor'da, yeni sezonda 2. Lig'de şampiyon olup TFF 1. Lig'e yükselmek için transfere ağırlık veren Diyarbakırspor, kariyeri başarılarla dolu olan bir ismi daha transfer ederek camiasını heyecanlandırmaya devam etti. Geçen sezon Kocaelispor'la TFF 1. Lig'e çıkma sevinci yaşayan deneyimli sol bek Gökhan Meral ile sözleşme imzalandı. Birçok takımda şampiyonluk yaşayan Gökhan, istikrar abidesi olarak biliniyor.
İyilik Hareketi Erimli Köyü'ndeki öğrencilerle bir araya geldi. İyilik Hareketi Kültür Eğitim ve Yardımlaşma Derneği Başkanı, şair, yazar ve sunucu Kasım Alper Özdemir Edirne'den Hakkari'ye kadar Türkiye'de, Suriye'den Azerbaycan'a kadar yurt dışında şiiri sevdirmeye ve çocuklar için iyilikler yapmaya da devam ediyor. Özdemir'in son durağı ise, okulların yaz tatiline gireceği gün Diyarbakır Sur'a bağlı Erimli Köyü oldu.
Ana sınıfı, 1. sınıf ve 7. sınıflardan seçilen öğrencilere Kırmızı Beyaz Yayınları tarafından hediye edilen test kaynak kitaplarının yanı sıra kırtasiye malzemeleri ve çeşitli hediyeler takdim eden Kasım Alper Özdemir, bölgenin incisi kutsal bir şehir olarak gördüğüm Diyarbakır'da bir köy okulunda geleceğimizin teminatı gençlerimizle, çocuklarımızla bir arada olmak beni ziyadesiyle mutlu etti. Davetleri ve ilgileri için Erimli Orta Okul Müdürümüz Hasan Kan ve Günay Nazik öğretmenimize teşekkür ediyorum. İnşallah sosyal sorumluluk projelerinde bir kardeş okulumuz Erimli Köyü İlkokulu ve Ortaokulu oldu. Bu vesileyle iyilik hareketi gönüllüsü dostlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum, dedi. Okul Müdürü Hasan Kan ise, okulumuzun tatile girdiği gün bizleri ziyaret ederek öğrencilerimizin yüzünü güldüren Kasım Alper Özdemir'e teşekkür ediyoruz, diye konuştu. Şair Özdemir'e sorular soran öğrenciler bol bol fotoğraf çekinerek hayallerini de anlattı.
Diyarbakır Valisi Sayın Münir Karaloğlu'nu davet ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Karaloğlu, Dicle'nin kuzularını çakallara teslim etmeyeceğiz. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, Diyarbakır'daki her bir gence ulaşacağız. Diyarbakır'daki her gençle mutlaka göz temasımız, el temasımız olacak.
Sayın Bakanlarım, değerli milletvekillerimiz, değerli başkanlarımız, değerli kaymakam arkadaşlarımız,
Diyarbakır'da Dicle'nin kuzularını çakallara teslim etmeyeceğiz, dedi.
Gençlik ve Spor Bakanlığımızla Diyarbakır Valiliğimiz, Diyarbakır Büyükşehir Belediye'miz ve 17 ilçe belediyemiz arasında imzalanacak Gençlik ve Spor Yatırımları Protokol töreninde olmaktan memnuniyet duyduğumu ifade ederek konuşmama başlamak istiyorum.
Vali Karaloğlu, Gençlik ve Spor Yatırımları Protokol töreninde yaptığı konuşmada, valilik, Büyükşehir ve 17 ilçe belediyesi arasında imzalanan protokolden memnuniyet duyduğunu söyledi. Diyarbakır'ın yoğun bir genç nüfusa sahip olduğunu ve son 20 yılda Diyarbakır'daki gençlik ve spor hizmetleri alanında çok önemli yatırımlar yapıldığını belirterek, bugün imzalanacak protokollerle beraber kentteki gençlik ve spor altyapısındaki eksikliklerin giderileceğini ifade etti.
Sayın Bakanlarım, Diyarbakır ifade ettiği gibi genç bir şehir, genç nüfusu yoğun bir şehir. Elbette ki son 20 yılda Diyarbakır'da gençlik ve spor hizmetleri alanında da çok önemli yatırımlar yapıldı.
Karaloğlu, 4 Haziran'da kenti ziyaret eden ve il değerlendirme toplantısında sundukları projeleri onaylayan Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na teşekkür etti.
Ama nüfusu genç olan Diyarbakır'da 20 milyona yaklaşmış nüfusuyla şu an eksiklerimiz var.
Diyarbakır'da bütün olimpik sporlarla ilgili mekanlar olacak. İmzalayacakları projelerle beraber Diyarbakır'da bütün olimpik sporlarla ilgili mekanların olacağını vurgulayan Karaloğlu, şöyle konuştu.
Bugün imzalayacağımız protokollerle beraber Diyarbakır'da gençlik ve spor altyapısı bakımından Allah'ın izniyle eksikliklerimizi gidermiş olacağız. Sayın Bakanım, 4 Haziran'da ilimizi ziyaret ettiniz. İl değerlendirme toplantımızda size arz ettiğimiz her projeye evet dediniz. Allah razı olsun, çok teşekkür ediyoruz. Bununla yetinmediniz. Şehri gezerken bizzat kendinizin şahit olduğu, görmüş olduğunuz eksiklikleri de bize talimatla bu programa ilave ettirdiniz. Bugün sadece bizim tekliflerimiz değil, sizin ilave ettiğiniz, talimatınızla ilave ettiğimiz projelerin de inşallah hep birlikte imzasını atacağız. Sayın Bakanlarım, bugün imzasını atacağımız projelerle beraber neredeyse Diyarbakır'da bütün olimpik sporlarla ilgili mekanlarımız oluşacak. Kent merkezinde Diyarbakır'ı hem ulusal hem uluslararası spor etkinliklerinin merkezine dönüştürecek 250 dönümlük spor merkezimiz içerisinde yüzmeden tenise, okçuluktan macera sporları, duvar tırmanışından atlama kulesine kadar, voleybolundan basketboluna, futboluna kadar birçok branşı içine alan çok önemli bir spor merkezi olacak Diyarbakır'da inşallah bugün imzalayacağımız protokollerle beraber. Diyarbakır'da bir gençlik kampımız yoktu. Dicle ilçemizde İnşallah Selahattin Eyyubi Uyanış Gençlik Merkezi ile sadece Diyarbakır'daki gençleri değil, Türkiye'nin dört bir tarafından gençleri getirerek Diyarbakırlı ve bölgeli gençleriyle kaynaştıracağımız çok önemli bir gençlik merkezine sahip olacağız. Yine Sur ilçemizde Dicle Vadisi Spor Park'ta hem Sur ilçemiz özellikle Sur içerisinde mekansızlık dolayısıyla çok fazla spor alanı yaratma şansımız yok. Hem Sur ilçemizin gençliğini, hem üniversite gençliğimizin istifade edeceği, hem de şehrimizi Dicle Nehri ile buluşturacak olan Dicle Vadisi Spor Park'ta da inşallah Diyarbakır farklı bir çehreye bürünmüş olacak. Sayın Bakanım, burada hepsini saymak istemiyorum. Ama Diyarbakır'ın 17 ilçesinin her birinde bugün imzalayacağımız protokolle beraber hem gençlik merkezlerimiz, hem spor salonlarımız, hem yüzme havuzlarımız, hem de diğer spor branşlarıyla ilgili mekanlarımız oluşacak. Sayın Bakanım, biz daha size ne diyebiliriz bilmiyoruz. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Diyarbakır halkı, Diyarbakır gençliği size minnettar Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, inşallah bu yatırımlardan sonra size söz veriyoruz. Diyarbakır'daki her gence ulaşacağız. Diyarbakır'daki her gençle mutlaka göz temasımız, ten temasımız olacak ve Diyarbakır'da Dicle'nin kuzularını çakallara teslim etmeyeceğiz Sayın Bakanım. Size onun sözünü veriyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Kayapınar Belediyesi'nde yaz kursları başladı. Sosyal, kültürel ve eğitim alanında birçok branşta Kayapınarlı yüzlerce öğrenciye kapılarını açan Kayapınar İlçe Belediyesi Bilgi Evleri yaz kursları, Eylül ayına kadar devam edecek. Diyarbakır Merkez Kayapınar İlçe Belediyesi Bilgi Evleri Yaz Okulu'nda satranç, Kur'an-ı Kerim, İngilizce, işaret dili, dart, bağlama ve drama, el sanatları, dikiş nakış, filografi ve amigurumi alanlarında hizmet veriliyor. Yaz kursları kapsamında, Peyas 1, Peyas 2, Fırat 1 ve Ali Emiri Bilgi Evi'nde, satranç, Kur'an-ı Kerim, İngilizce, işaret dili, dart, bağlama ve drama, Dicle Kent Bilgi Evi'nde el sanatları, dikiş nakış, filografi ve Kur'an-ı Kerim ve Fırat 2 Bilgi Evi'nde dikiş nakış, Kur'an-ı Kerim, amigurumi kursları veriliyor. 30 usta öğretici tarafından verilen kurslara 100'ün üzerinde öğrenci eğitim görüyor. Kayapınar İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Ünal Koç, Kayapınar İlçe Belediyesi Bilgi Evleri'nin çocukların yaz tatilini verimli değerlendirmesi için fırsat sağladığını belirterek, "Yaz okulumuzda çocuklarımızın bilgi, beceri ve yetenekleri doğrultusunda kendini geliştirmesi, eğlenerek öğrenmesi ve yaz tatilini verimli bir şekilde değerlendirmesine olanak sağlıyoruz," dedi. Traktöre arkadan çarptı, ağır yaralandı. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde bir minibüs traktöre arkadan çarptı, sürücü sıkıştığı yerde ağır yaralandı. Olay, Diyarbakır'ın Silvan ilçesi Topçay mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 16 JDZ 46 plakalı ticari minibüs, 21 SA 495 plakalı traktöre arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle minibüs sürücüsü 28 yaşındaki Abdülmenaf Dağ, araca sıkıştı. Çevredekilerin haber vermesiyle olay yerine gelen 112 sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan Dağ, itfaiye ekipleri tarafından çıkartılarak olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınırken, kazayla ilgili güvenlik güçleri inceleme başlattı.